Sabah olmuş. Anne baba ben okula gidiyorum. Tamam kızım, ellerini yıkamayı unutma. Tamam, hemen yıkıyorum. Hayatım ben ekmek şey yapıyorum. Pişiriyorum. Marinette'i şeye götürebilir misin okula?
Hayatım benim arabam da bozuldu. Ustaya verdim.
Tamam anne baba ben giderim. Çantamı da götürüp gidiyorum. Uf, bir sürü şey çıktı ya çantamdan. Uf, burayı da kapatmak çok zor. Neyse, böyle kalsın. Şöyle. Sandığım nerede benim? Çantam. Çantam, çantam. Oh, çantamı da şuraya koy. Şöyle bir çanta, şöyle de bir çanta. Evet. Anne baba ben gidiyorum. Uf, yağmur yağmış ya. Uf, şu kenarlardan gideyim. İşte okula geldim. Marinette yine geç kaldın ya. Uf. Özür dilerim ya öğretmenim sizde ya. Uf. Herkeste çanta var. Ben de çanta getirdim. Ne olmuş yani? Uf. Önemli mi yani hep? Çanta, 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 çanta. Başka bir çantam var. Benim başka bir kitabım var. Yanında ekmek de getirdim güzel olur diye. Renkli kalemlerim. De artıcı getirdim. Yanlış yazılarımı sileyim diye renkli kalemler. Sıradan kalem, bir tane de çay getirdim. Çay ve ekmek getirdim. Kitabımı bırakayım. <gasps> Ay akşam oluyor. Ha ha, akşam zamanı. Özür dilerim öğretmenim, benim kaçmam lazım. Olamaz, her yeri kırdım. Olamaz. Kaçalım. Şuradan bir şey alayım. Kapatırım. Oy akşam oldu ya. Anne baba akşam zamanı uyandım, özür dilerim. Lütfen beni cezalandırmayın. Tamam kızım ya.
Hayır, cezalısın.
Ama baba. Ah, uyandım. Şurayı kıralım. Şunu da alalım. Oh. Benim çantam nereye gitti? İşte burada çantamı da koyayım.
Her şeyimi... Aa, deli miyim ya? Ardacığımın hepsini götürmeyeceğim. Bütün kitaplarımdan bir tane var. Ay, sade kalemlerimi de götüreceğim. Çanta koymayacağım. Evet, iki kitap da yeterli. İşte bu kadar. Anne baba ben gidiyorum.
Tamam. Cezalıydın hani. Ama baba ya okula gitmeliyim ya. Uf, babam da deli yani.
Merhaba öğretmenim. Kızım gene burayı dağıttın. Öğretmenim düzelttim işte. Şimdi çantamı da koyayım. Ne ne ne. Ne ne ne. Oh, çantamı da koydum. Kitaplarım. Bugün acaba hangisini öğreneceğiz? Öğretmenim bir dakika geliyorum. Tamam kızım. Üf, bıktım ya, bıktım ya, bıktım. Acaba neden böyle bıktım, bıktım, bıktım diyor. Ya <laughs> nereye gidiyorum ya? <laughs> Okulun etrafında dönüyorum ya. Dönüp duruyorum. İşte bir tanesi yeterli. Şu tahtayı şuraya koyalım. Oh, çok iyi. Hemen gideyim okula. Nasıl okul? Geldim hocam. Marinette ya, adamların üzerine çıkıyorsun. Çantaya çıkıyorsun ya. Özür dilerim öğretmenim. Ekmeklerimi de koyayım. Neyse. Bile bile bile. Evet çocuklar, işiniz bitti. Yaşasın. Hemen çantamı götüreceğim. Birazcık sohbet edeyim. Birazcık yoruldum ama değdi. Şşt, Alya, Alya. Ne oldu ya Marinette? Neye bakıyorsun ya? Ya hiç Marinette. Çocuklar ben şimdi birazcık bahçeye iniyorum, siz konuşun. Tamam öğretmenim. Alya. Şşt. Tamam Marinette, ne oldu? Ne oldu Marinette? Alya gel birazcık bahçeye çıkalım. Yok gerek yok bana Marinette. Bahçe benim çok da favorite'imdir. Ne favorite ne? Yani sevimli yerim değil. O zaman ikimize birer kitap vereyim. Al, biri sana biri bana.
Şöyle. Acaba ne yazmış? Oh, <gasps> çok güzel bir şeymiş bu ya. İngilizce. Biri Fransızca Ali, biri de İngilizce. Hangisini vereyim sana? Ben Fransızca seviyorum. Fransız ver. Tamam, veriyorum. Al bakalım Aliye. Teşekkürler Marinette. Rica ederim. <laughs> Ah, bu kadar yeter. Defterimde bir şeyler var. Onu yazacağım. Defterimi şuraya koyayım. Diğer defterimi buraya koyayım. Uf, ben biraz susadım. Çay çok lezzetli. Birazcık da ekmek yiyeyim. Ama ekmeği çok seviyorum. Sana da vereyim mi Ali ekmek? Size de vereyim mi arkadaşlar? Evet, birazcık verin. Bir dakika, biri bana, biri sana, biri sana, biri bana. Birkaç tane götüreyim işte. Bu sana, bu sana, bu sana, bu sana. Hepsini götürdünüz. Birini de ben yiyeceğim. Çok leziz. Aliye istersen birazcık daha vereyim. Yok Marinette, yok yok. Aa, teneffüs yani okul bitti. Hoppa, gidiyorum ben. Hoşça kalın arkadaşlar. Hoşça kalın Marinette. La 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 la. Okul bitti. Okul bitti. Tık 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 tık.
Ya hayatım, aç şu kapıyı.
Marinette, kapı açık. Bam.
Ben sihirbaz Marinette.
Ya baba, gene mi buzdolabından bir şeyler arıyorsun? Ne istiyorsun? Ben sana çay ya da ekmek vereyim ya. Buzdolabında her şeyi bitiriyor babam. Neyse. Ne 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 ne. Aa! Şöyle bir çanta daha vardı, onu da koyayım. Ekmeğimi bitirecekler ya. Ekmek kemiriyorlar ya. Ekmek kemiriyorlar. Hı. Koydum. Derslerimi şimdi çalışayım. Defterimi götüreyim. Bir de kalem götür. Renkli kalem mi? Hayır. <laughs> Evet. <gasps> Bana şey lazım. Ne diyorlar? Eraser, şu çekmeceyi açayım. Şuradan.
Of, çok güzel şeyler var. Vay, çok güzel. Harika. Çok güzel ya. Ama bunları yapmayacağım çalışma masamda. Uf, canım çok sıkılıyor ya. Adrian'lara mı gitsem? Yok ya, Adrian'lar da taşındı. Aa, babamı götürebilir. Uf, babamın da arabası bozuk. Uf. Baba. Efendim kızım. Taksiyle şeye gidebilir miyiz Adrian'lara? Kızım Adrian'ları ne yapıyorsun ki? Ama baba, uf, canım çok sıkıldı. Ah, buldum. Of, onu da yapamam. Annem babam beni fark edecek. Buldum. Gizli gizli gideyim. Anneciğim, ekmek bitmiş de ben de gidip alabilir miyim? Tamam kızım, unumuz da bitti. Gidip un da al. Tamam anne, şu markete gideceğim. Tamam. Yaşasın. Tiki, benekler. Aha. Ne güzel oldum. Wow. Ben bir uğur böceğiyim. Ha. Acaba kara kedi nerede? Düt düt düt. Kara kedisiz ben dünyayı kurtaramam ki. Aman. Ah, işte orada. Bı! Anam korktu bana. Ne oldu, korktun mu ya? Özür dilerim kara kedi. Bu evde kimin acaba? Ben de aslında bilmiyorum ama çok ünlü birisi. Okulda işliyormuş. Ne? Okulda mı? Yok artık sende. Yani şu okulda yaşayan birazcık sana benziyor yani. Ne, bana mı? Benim saçlarım mavi bir kere. Onun da saçı mavi değil mi? <laughs> Deliyim ya. Hiç de deli görünmüyorsun. Ama kara kedi, ben sana bir şey diyeceğim. Şu okulda bir erkek çocuğu var ya, o da sana benziyor. Aynı senin gibi sarı saçlı, yeşil gözlü falan. Ama benim gözümün içinde siyah bebek var ve benimki romp. Doğru söylüyorsun ya. Hihihi, bahane buldum. Ne dedin sen? Hiç şaka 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 yapıyorum. Hiç. Tamam tamam, neyse. Aa, Donuz. Hey Donuz, buraya gel. Kaçma Donuz, sen. Kaçma. Gel buraya, gel gel. Gel gel, sana bir şey vereceğim. Gel gel. Ah bana gel. Uf, burada çoğulu şey var ya. Kara kedi. <gasps>
Kedi. Ne var? Kelleler var. Creeper kellesi, zombi kellesi, siyah iskelet kellesi, beyaz iskelet kellesi. Uf, Steve kellesi de var. Ana! Kaç, kaç anam, anam. Kaçma Marinette, Uğur böceği. Marinette mi dedin sen? O da kim ya? Bu okulda yaşayan kızla mı arkadaş mısın, benimle mi arkadaşsın? Yani ikiniz de diyebilirim. Uf kara kedi, uf. Bir dakika. Şu okulda sorunlar mı gidiyor acaba? Uu, uu. La la la. Hepiniz olduğunuz yerde durun. <gasps> Marinette bu sen misin? Ne Marinette'i? Ben Uğur böceğiyim. Bizim okulumuza ne cüretle girirsin Uğur böceği? Sen de kimsin? Yoksa benim adım Adrian. Seni tanıyorum Sabina. Sen de Chloe. Hoşçakalın, bay bay. Gece oluyor kara kedi.
Evet arkadaşlar, oyunumuz bu kadardı. Umarım oyunumuzu beğenmişsinizdir. Hoşçakalın arkadaşlar. Kara kedi sen de. Hoşçakalın.